Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra. Mavili Elektronik Akademi Biriminde görev almaktayım. Ee, her salı olduğu gibi bu hafta salı gününe bir webinar konusunda sizlerle beraberiz. Bu hafta birlikte mutfaklarda gaz algılaması konusuna bakacağız. Mutfaklarda ve çay ocaklarında pişirme işlemleri genellikle doğal gaz veya L P G ile yapılmaktadır. Bu gazlar da patlayıcı gaz sınıfına girmekte. Patlayıcı gazlar ortamda belirli bir miktarın üzerine çıktığında patlama riski oluşturmaktadır. Aslında bu gazları, e, patlama miktarlarını ve mutfaklarda, mahallelerde bu dedektörlerin nasıl uygulandığına hep beraber bu webinarda bakmış olacağız. Evet, e, belirli bir miktar gazdan bahsetmiştik. Peki bu miktar nedir? E, her patlayıcı gazın bir alt patlama sınırı yani L E L ve üst patlama sınırı vardır. Belirli bir gazın hacimsel olarak ortamdaki havanın minimum yüzde kaçı kadar olduğunda patlama riski doğurduğunu ifade eder alt patlama sınırı. Üst patlama sınırına da bakacak olursak havadaki buhar yüzdesinin bir yangın veya patlama oluşturması için gerekli olan en üst seviyesini ifade eder. Alt patlamada en alt seviyesini ifade eder. Yani gaz bu iki seviye aralığında ortamda yer alıyorsa diğer e, maddelerde oradaysa patlama kaçınılmazdır. Evet, devam edecek olursak alt patlama sınırının altında bulunuyorsa gaz mahalde bu fakir bir karışım yaratacağından herhangi bir patlama riski oluşturmaz. Aynı şey üst patlama sınırı için de geçerlidir. Yani gaz ortamda bulunması gerektiğinden daha fazla bulunuyorsa bu bir zengin karışım anlamına geliyor. Ortamdaki oksijeni tüketeceğinden ötürü bu gazda bir patlama riski oluşturmaz. Aslında dediğimiz gibi alt patlama ve üst patlama sınırının arasında gaz yer alıyorsa patlama riski vardır. Ama bu miktardan az veya daha fazlaysa bir patlama riski oluşturmaz. Evet, gazların alt ve üst patlama sınırlarını incelediğimizde konuyu daha çok pekiştirmiş olacağız. Şu an L P G gazının alt ve üst patlama seviyelerine bakalım. Ee, L P G dediğimiz şey bütan artı propan karışımıdır. L E L seviyesi ise yüzde iki nokta birdir. Patlayıcı bir gazın L E L seviyesi ne kadar düşükse o kadar patlayıcıdır. Çünkü e, havadaki gazın miktarı çok az olsa bile bulunduğu ortamı kolaylıkla patlayıcı hale getirebilmektedir.
Patlama tehlikesi bulunan mutfak, çay ocağı gibi mahallerde mutlaka gaz dedektörü kullanılması gerekmektedir. Böylece bu ortamlarda bulunan patlayıcı gazlar lel seviyesine ulaşmadan gerekli acil durum eylem planları uygulanabilir ve patlama önlenebilir. Ee, evlerde ve iş yerlerinde kullanılacak patlayıcı gaz dedektörlerini seçerken bazı parametrelere dikkat etmek önemlidir. Dedektörün alarm seviyesi, kullanılacağı mahallin tipi, alarm durumunda uygulanacak otomasyonlar gibi önemli noktalar dedektör seçiminde mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Burada dediğimiz gibi L P G gazının alt ve üst patlama sınırı iki nokta bir ile dokuz nokta altı aralığında, yani iki nokta birden daha az ya da dokuz nokta altıdan daha fazla bulunuyorsa bu gaz ortamda patlama riski oluşturmaz ama eğer bu aralıktaysa evet, e, patlama üçgeni tamamlandığında bu gaz patlama yaratır anlamına gelmektedir. Evet, dedektörlerin yerleşiminden devam edecek olursak bu aslında çok önemli bir noktadır. Dedektörlerin yerleşim yüksekliği. Çünkü, e, gazların açığa çıktığında birikme ortamı birbirlerinden farklı olabilir. Yani bazıları uçucu gazdır havaya, bazı gazlar izafi yoğunluğu havadan daha ağırdır. Bundan dolayı yere doğru çökme yapar. O yüzden kullanacağımız gaz dedektörünün yerleşimi de buna bağlı olarak oldukça önem göstermektedir. Şu an doğal gaz dedektörünün yerleşimini görmekteyiz. Dediğimiz gibi algılanacak gazın bağıl yoğunluğuna göre montaj yüksekliği değişiyor. Metan gazını inceleyecek olursak metan gazının havaya göre bağıl yoğunluğu birden düşüktür. Yani metan, e, gazı havadan daha hafiftir. Bu sebeple ortamda bir gaz kaçağı olduğu zaman gaz yükselme eğilimi gösterir. Dolayısıyla metan dedektörü yerleşim yapılacakken tavandan beş on beş santim aşağı doğru monte edilmesi gerekmektedir. Çünkü sızan gazın en fazla birikme olasılığı olan yerlere öncelik verilir. E, dedektörler dolap gibi kapalı yerlere yerleştirilmez. Bir dedektör en fazla elli metrekarelik mekanı koruyabilir. Çok küçük bile olsa duvar veya bölmelerle ayrılmış her farklı mekan için ayrı bir gaz dedektörü kullanılması gerekmektedir. Gaz dedektörünün kullanılacağı yerde aspiratör gibi havalandırma tertibatı varsa dedektör buralara bir buçuk metreden daha fazla yaklaştırılmamalıdır. Ocaküstü, davlumbaz üstü gibi yerlerde dedektör montajı için uygun yerler değildir. Dedektörler duş, lavabo veya evyeden su sıçramayacak kadar uzağa monte edilmesi gerekiyor diyor bize yönetmelik.
Ee, dediğimiz gibi gazın havaya göre izafi yoğunluğuna bakılması gerekiyor yerleşimi yapılırken. Ee, L P G'yi örnek verecek olursak L P G'nin izafi yoğunluğu havadan daha ağırdır. Yani açığa çıktığında yere doğru çekme yapar. Metan gazının tam tersine L P G dedektörünün yerleşimini yaparken yerden beş on beş santim yüksekliğe yerleştirilmesi gerekmektedir. Sonuç olarak doğalgaz ve L P G gibi kat-, patlayıcı gazların bulunduğu mutfak, çay ocağı gibi mahallerde mutlaka gaz dedektörlerinin kullanılması gerekmekte. Can ve mal güvenliği açısından bu durum oldukça önemlidir. Dedektörlerin tipi, montaj yerleri gibi parametrelerinde özenle seçilmesi büyük önem arz eder. Evet, benim aktaracaklarım bu kadardı. Hem L P G gazı hem de metan gazı hakkında ve yerleşimleri hakkında konuştuk. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Haftaya yeni bir webinarda görüşmek üzere.